Arkadaşlar, çok işim vardı. Neden videoyu devam edeyim. Hava çok iyi bu arada. Bir tane kız gördüm beni. Merhaba, ne olacak? Şimdi şu ayranı Adem abiye götürmem lazım. Adem abi. Benim sevdiğim abi. Pasta birazdan olacak. Onu çekeceğim size. Videomu beğenin ne olur ama. Nerede? Al abi.
Teşekkür ederim Özgeciğim. Sağ ol.
Benim adım Özgeciğim değil.
Pardon. Neciyim diyeyim?
Cemreciğim de.
Kara kızım desem olmaz mı?
Benim arkadaşım geldi, biliyor musun abi?
Okul nasıl gidiyor? Kara kızım.
Okul başlamadı ama özel eğitimim iyi gidiyor.
İsteyen var mı? Vereyim mi kızım, istiyor musun?
Oldu. <coughs> Ölüyorum. Ben ölüyorum. Köfte mi yiyorsun Adem abi?
Vereyim mi parça, istiyor musun?
Olur. Abi bir şey değil mi? Talha abi bu oğluna vurdu. Niye biliyor musun abi?
Oğluna mı vurdu?
Evet.
Niye?
Şey yaptırdı, boks yaptırdı. Oğlu da yenemedi diye.
Hı.
Neyse ben kayacağım. Köfte yiyorum. Video duracak, hemen başlatacağım arkadaşlar.